Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi Can. Bu videoda sizlerle Lichess.org üzerinde 10 dakikalık satranç oynayacağız. 10+0. Uzun süredir görüşemiyorduk. Bakalım <laughs> zaman neler gösterecek. Rakibimiz Happy Kid. Evet, Philidor savunması oynadım. E4, D6, D4, at F6, at C3, E5, at F3, at B, D7. Rakip rokumu bozma imkanını kullanabilirdi. Fakat kullanmadı. Aslında E4, E5'li bir açılışa da benziyor gördüğünüz gibi. Rakip A4 oynayarak benim B5 sürüşümü engelleyebilir. Bundan sonra biraz daha rakibin E4 karesi üzerine, zaten B5, B4 fikri de rakibin E4 karesi üzerine bir fikri içeriyordu. Böyle oynamaya çalışacağız. Alsam mı acaba? Evet, açılış bölümünü hızlı geçmeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Evet, ED4, fil F8, piyona baskı uyguluyorum. Birçok şekilde koruyabilir ama her birinin küçük küçük zafiyetleri olabilir. Örneğin at E5, at C5 de gelmeye çalışacağım. Bununla ilgili. Peki. At E5 ve at C5 dediğim gibi mümkün. D5 mümkün olabilir. Emin olmamakla birlikte. Rakip ne yapmaya çalışıyor? Herhalde vezir F3 gelmeye çalışıyor anladığım kadarıyla. O yüzden burada çeşitli olanaklar değerlendirilebilir. At C5 bana güzel geliyor hala. At C5 sonra E4 piyonuna baskı yapmaya çalışarak. At E5 de güzel görünüyor. Rakibi F4 yapmaya davet ediyormuşum gibi. Mesela at C5 oynayalım. Vezir F3 olacak herhalde. Ve uygun bir yerlerde D5 sürmeyi de yapabiliriz bence. İzole piyon almak çok da kötü durmuyor açıkçası. Burada vezir E7 de olabilir. Vezir F3 oynarsa. Vezir F3 de çok da güzel durmuyor bu arada. O yüzden elde ettiğimden memnun olup A5 gibi bir hamleye devam da edebilirim. Fakat daha fazlası olabilirse neden olmasın? Evet, tahmin ettiğim gibi ilerliyor. A5 bir hamle olabilir. Vezir E7 dediğim gibi bir hamle olabilir. Kale E1 ile ilişkilendirilebilecek bir hamle. D5 olabilir dediğim gibi. Fakat A5 gibi hamle yaparsam D5 hamlesi biraz zor olacak. H6 ile bekleyebilirim. Fil G5 gelmesin diye. Ne yapacaksın diye sorabilirim rakibime. Hatta yapayım mı? Evet, yapalım. Rakibim de belki kale AD1, kale F E1 gelmeye çalışabilir. Aynen bu şekilde.
Bunu alsam böyle alsa bu piyon formasyonu. Tabii fili almak elbette güzel ama E4 piyonun artık baskımız kalmıyor. Alalım gitsin. D5 oynayalım sonra. D5 aldı aldı kaldı. Yani izole piyonla oynayacağız ama çok da rahatsız değilim açıkçası ondan. Oynayabilirmişim gibi hissediyorum bakalım. Alsak aldı. Acaba bunu biraz daha bekletsem mi? Acelem yok sanki. En azından D5 sürmek konusunda acelem yok. Belki geliştirebilirim pozisyonumu. Kafamda deli sorular. Vezir A5 bir hamle bu yüzden ama fil H6 var sanırım. F6'daki atla alakalı. At D7 olabilir ama iki uçlu. Peki D5 oynayalım. Bakalım ne verecek bize. İzole piyonla oynamak istiyoruz. Fakat diyeceksiniz ki rakibin piyonu da izole değil midir? Eğer evet oynasaydı izoleydi. Fakat bu bir hata mı acaba diye kendimi alamıyorum sormaktan. C5 sonra D4. Evet, ben bir şey uyumuyorsam rakip bir şey uyudu. Ve çatallıyor D4'ten sonra. Ratingimiz bu arada 2696. Soru işareti olduğu için tabii bu rating çok düşebilir. Uzun zamandır oynamıyoruz çünkü. Rakibimiz ne yaparsa yapsın sonraki hamlede D4 oynayabiliyorum. Peki nasıl çürütebilir? Alsa bir şey olur mu? Olmuyor. Atla alsa bir şey olmaz. At B5 bir şey vermez. Ha, belki at B5 oynayıp D4'e fil F4 oynayabilir. Ben en mantıklısını bu gibi gördüm. O durumda bile at B5'e böyle oynamayıp A6 ile yine atı isteyebilirim bu arada. Çünkü atı nereye kaçıyor? Atı kaçtığı zaman D4 oynuyorum. Evet, sanırım hayli karıştırması gerekiyor oyunu şu anda. Nasıl karıştırabilir diye ben de anlamaya çalışıyorum. Evet, böyle karıştırmak istedi. Aslında çok da karıştırmadı yani. Taş geri oynayayım dedi yani rakibim. Peki. Taş geri oynasın. Biz ne yapabiliriz? Ona odaklanalım. Evet, kareleri değişmek bir seçenek. Kareleri değişip oynayabilirim. Fil D7 gelebilirim. Doğal bir gelişim hamlesi. Bana ters gelmedi. Hatta bu hamleyi çok beğendiğimi söyleyebilirim şimdilik. Yani F6'yı almasından memnunum. O yüzden alsın istiyorum. Evet, fil D7 alırsa alsın diyelim, oynayalım. Bakalım ne verecek. Alırsa alsın. Almayacak büyük ihtimalle ama. Değişimler hoşumuza gittiği için böyle bir hamle düşündüm. Başka şeyler de pekala yapılabilirdi. Fil D5, fil D6'mı kesti. Belki D4 oynamak istiyor. Fili çıksak acaba ne yapacak? Fil B4 mesela.
Fil B4 oynayabiliriz. Filimiz burada korumasız ama bir şey yapmaya çalışıyor mu? Tam göremedim. Fil B4 aldı aldık. Bir şey var mı? Yok. Piyonu sürmek mi istiyor? Ya tam açıkçası bu pozisyonda ya bir sürü iyi hamle olunca yani pozisyon ya da çok üstün olunca en fazla hata yapılan bölüm bu oluyor. En az karşı oyunu nasıl verebiliriz rakibimize? Çünkü belli ki bir şeyler elde edecek yani şu anda. <laughs> Bakalım. Ama en az karşı oyunla, minimum karşı oyunla neler yapabiliriz'e bakmaya çalışacağız. Çünkü rakibin gördüğünüz gibi taşları aktif. Bir tane taş geri. Merkezde geçer piyonu var iki tane duble halinde. Evet. Bakmaya çalışıyoruz. Bundan sonra planım belki A4 piyonu istiyordum ama onu da feda etti. Konuyla ilgisiz olduğunu düşündü A4 piyonun aslında. Ben öyle yorumladım. Gerçekten öyle midir? Anlamaya çalışabiliriz. Mesela aldım. Diyelim ki aldı. Fil A4 aldım. Kalesini B1'e kaçtı. Fil. Herhalde kale B1 gelmeye çalışmalı. Yani olabilir aslında. Çok da konuyla ilgisi olmayabilir. Kale C8 gelebilirim basitçe mesela. Başka ne yapabiliriz? Kale C8 olabilir. Dediğim gibi vezir B2 A5 karesine gidebilir. Fakat yani D6 yapabiliyor. Aldı aldık. Çok mu açgözlü olur acaba? Diye düşünmeden edemedim. Çünkü rakibin piyonları bir araya geliyor. Önce kale C8 oynasak. Peki. Pozisyonumuzu iyileştirmeye devam etsek. Tabii yani açgözlülük yapılabilirdi inancındayım ama hesaplamak da istemiyorum bir yandan. Şu anda hesap yapılacak bir pozisyonu rakibim arzular diye düşünüyorum. Benim çok arzuladığım bir durum değil bu. Saydığımız zaman taşları aslında rakibin iki tane piyonu var taşa karşı ve o iki piyon da D dikeyinde hayli yer tutuyor. Yani beni kısıtlıyor diyebilirim. Evet, yine aynı hikayeyi gündeme getirebiliriz alıp oynamak adına. Evet, alayım bu sefer. Daha fazla bir şey göremedim. Belki hala bekletilebilirdi bu fikir. Ama at D7 karesini de boşaltmaya çalıştım bir yandan. Ha, buna bunu düşünmüştüm. Fil B3 yanlış mı görüyorum acaba? Fil B3, fil F6. Deneyelim. Blunder değilse bunu oynayabiliyor olmam lazım. D5 karesine bakıyoruz. Rakip tabii bunları almaya çalışabilir ama ben durumun kazanç olduğunu düşünerek taş değişimlerini hoş karşılayacağım. Evet, rakibim haklı olarak istemedi bunu. Fil D5, fil F6 oynayacağım diyor. 6, at D7 olabilir. Fil D5.
Fil D5, fil F6. Peki. Kolay değil. Daha da aç gözlü oynasam acaba ne olur? At D7 gibi mesela. At D7. Kale E6 olabilir belki. At D7 fikriyle. Bunu almak istiyor. Ben değişimlerden rahatsız değilim aslında. Rahatsız olduğum konu taşları uygun bir şekilde yerleştirmek şu anda. Kale 6 oynayayım bakalım. Belki at E8 de düşünüyor olabilirim. Fil D5 de düşünüyor olabilirim. Tabii vezirleri kesebilsem çok iyi olur hala. Vezir B7'ye fil D5 oynayabilirim. Vezir A7'ye kale A8 var çünkü. Fil D5, fil F6'ya fil B7 alırsa alıyorum. Yani oynanabilirmiş gibi geliyor. Umuyorum yanılmıyorumdur. Çünkü fil F6'ya alıyorum. Bunu alınca böyle alıyorum. Tabii birkaç piyon almış oluyor ama piyonları nasıl tutacak bilmiyorum. Kale A7 alacak sonrasında. Yani onu kazanırım diye düşündüm ama umuyorum düşündüğüm gibi olur. Okey. Kale C4 olabilir. Ama zaman azalıyor artık değil mi? Kale C4. At D7 olabilir. Kale C4 olabilir. At D7. Bunu almak istiyor mu? İstiyor. Kale D7, vezir A5 oynayacak mı? Alsam alırım, bir şey olmaz. Vezir A3 olabilir belki orada. Vezir B6 nasıl? Pek çok seçenek var. Vezir B6 kaçtı? Taşlarımız dağınık duruyor. Vezir B6. Zaman azalıyor. 5 dakikaya 3 dakika. Okey. Aldı aldı. Vezir çıkmıyor değil mi? Okey, vezir çıkmıyor. Şu vezir çıkmaması benim için önemli. O piyonu en azından durdurabilmeliyim yani. Ve tabii düşürebilmeliyim de aynı zamanda. Okey. Tekrar başa döndük. At D7 nasıl olur acaba? At D7. Küçük bir tuzak kuruyorum ama düşmez tabii ki bu tuzağıma. Vezire böyle oynayacağım. Alırsa önce şah çekeceğim. Bunu göreceğini düşünüyorum. En azından vezirleri değişmek istemiyor. Direkt alırsa alabilirim de. Şu an F6'da belki oynamak istiyorum. Pozisyon kazanacağım ama rakip o kadar güzel zorladı ki ben sanki pozisyon çok kazanç değilmiş gibi düşünüyorum artık. <laughs> Yani F4 oynasa F6 yapabilirim herhalde.
F6 oynamak isteyebilirim. Taş değişimlerini de hoş karşılayan bir hamle. Vezir A7 dediğim gibi vezir fedası gerektiren bir hamle olur. Ki vezir feda edebilir bu arada. Oyunu maksimum derecede nasıl karıştırması gerekiyorsa onu yapmalı şu anda. Çünkü işi zor. Rakibimin işi zor. Benim de işim zor. Evet, taş değişimlerini hoş karşılayan bir hamle demiştik ve bu geldi. Alınca neyle alacak acaba? Bilmiyoruz. Alınca piyonla alacağını varsayıyorum ama bu varsayımlar doğru olmayabilir. Evet, doğruymuş varsayımımız. Peki böyle gelsek C3 piyonuna göz diksek bir tane G5 oynayayım mı? Şahımı zayıflatır mı bu çok? Zayıflatabilir. Oh, zamanım azalmış. Peki. Biz böyle gelsek vezir A7 C3 alsak D7 alamaz ama F7 karışıyor. Karışmaya başladı. A7 alıyorum. Bunu alıyor. Bunu alırsa şah çekiyorum. Bu güzel. Bunu alıyor. Bunu alıyorum. Kale F1 gelirse bunu alıp şah çekiyorum. Bu da okey. Yani evet, atı bir şekilde koruyabiliyorsam sorun yok. Ve açık renklerden saldırmam gerekiyor rakibe. Film çünkü güzel duruyor. Şu an G2 istiyorum. Ama başlıca alacağım taş G2 mi emin değilim. Vezir mesela A7'ye fil G2 mi almalıyım? Düşünmem lazım. Herhalde G2'yi almalıyım değil mi? Çünkü ben C3'ü de alabilirim diye düşündüm. Okey, vezir C3 aldı aldı aldık. Çok mu güçlü oluyorsun? Çok güçlü oluyorsun değil mi? A6 yapayım. Sen çok güçlü olma. Bir kale B8 oynayayım bir tane. Yok ya, 6 oynayalım. İsteyelim şunu. Zaman az. Evet, burada biraz <laughs> dikkatli olmam lazım. Yine zamanı çok kötü kullandım. Evet, yine alacağız. Bu sefer rakip almayacak sanırım. Anladığım kadarıyla aldık. Alırsa bir problemim yok. Almasa da işin aslı problemim yok. Ama vezir F2 oynayacak diye düşünüyorum. Vezir F2'ye vezir böyle gelelim. Evet, biraz güvenli sulara geçmeye başladım. Çünkü A piyonu çok güçlü. F7 karesi güvenli. F5 karesi bir tek boş görünüyor ama faydalanamıyor. Çünkü G2'den mat ediyorum. Yani sonuçta F dikeyinde bir tehlike yok. A piyonu gidecek. Yani sanırım rakibin karşı oyununu kırdım. Şimdi zamana karşı yarış başlayacak. Ama bence o kadar zor olmayacak. Çünkü <laughs> şimdi büyük büyük konuşup sonra elimde patlamasını istemem. Fakat planım oldukça basit gibi geliyor bana şu anda. Dümdüz piyonu süreceğim çünkü. Ekstra bir şeye ihtiyacım yok. Almasaydım da olurdu bu arada ama sırf zamandan tasarruf edeyim diye yaptım. Rakibin piyonları azaltmaya çalışıyor. Kale F5 falan deneyecek büyük ihtimalle.
Kale F5 denemedi. F6'ya fil F6 alacak mı? Neyse. Mat olmuyorum sonuçta değil mi? Önemli olan o. Kaleyi böyle yaparsa F6 oynarım. Aldığında atla alırım ve sürmeye devam. Son bir dakikaya böyle girdik. Rakip beni mat etmeye çalışırsa F6 yapabilirim. Çok da kozu kalmadı bu arada. Karşı oyununu hafiflettik hayli. Filimiz çok güzel duruyor. Hem savunma hem de saldırı işlemlerini gerçekleştiriyor. Sökmesi lazımdı fili, sökemedi. Evet, sanırım başardım. Rakibin düşünmesinden de bunu anlıyorum. Bakalım. Fili yardımcı olabilmesi için piyonu feda etmek durumunda. Filin bu çaprazda yardımcı olabilmesi için özellikle. Zaten öyle bir şey yapacak herhalde. E4 oynamadı. F6 aldık aldı. Evet, bunu oynayacağım. Hiç gözün yaşına bakmayacağım. Çünkü fili herhangi bir yere açarsa dönebilecek yerim var. Hatta daha güzel de oynanabilir. At B6 kötü görünmüyor. Çünkü D7'ye böyle gelebiliyorum. Fil G3 oynayacak herhalde. Evet, fil G3. Atı böyle gelsek. B6, D7, kaleye geldim. Deneyelim bakalım ne kadar karışacak. E4 alıyorum. Bir şey yok. Bunu alırsa sürüyorum. Ah, ne yaptım? Uf, çok büyük hata yaptım. Birdenbire çatal yiyorum buradan. İnanılmaz. Uf, hala kazanç mı? Nasıl bir hata yaptım? A2 geldi. Böyle geldim, böyle geldim. Fil A5'ten buraya geliyor. Hala kazanç olabilir. D olmaya da bilir. Fil C3. Bunu gelsem alsa alıyorum. Arkasına geçiyor. Şah çekip vezir çıkıyorum. İnanılmaz. Birdenbire <laughs> çok iyi. Küçük bir şey yaptım ama rakip de hemen uyandı duruma. Bunu kazanabiliyor muyum acaba? Düşünmem lazım. Ya buna gerek de yok bu arada. Buna kazanıyor muyum diye bakıyorum ama buna gitmeme gerek yok. Ama berabere olabilir. O yüzden çekiniyorum berabere olmasın diye. Evet, şu kaleyi orada bıraktırayım. Bunu geri geleyim. Hadi bakalım. Hayırlısı. 44 saniyem kaldı. Evet, beraber olacak neredeyse. Ne yapıyoruz bilmiyorum vallahi, bakalım. Çok abuk subuk bir şeyler yaptım.
Ay Allah'ım. Neler oluyor? Neler yapıyorum? Kaybetmesek bari. Acayip saçma bir yere doğru gidiyor oyun. Hadi bakalım. 20 saniyem kaldı. Artık bundan sonra her şey olabilir. Fazla rahatladık ve rakip hemen cezamızı verdi. Fili artık ters renkliye gitmek zorundayım ya. Kayıp oldu herhalde. Yani en azından avantajı kaybettim. Maalesef fil almak istemiyorum çünkü vezir çıkıyor. Koştur hocam. Yapabilirsin. Bloke etmek istiyor. Edebilir mi? Vallahi edebilir gibi görünüyor. Neler oluyor? Hiçbir fikrim yok. Ah, şah çekiyor. İnanılmaz. Ve berabere oldu mu? Aa, kaybettim. Oo, bu oyunu kaybettim. İnanamıyorum. İnanılmaz kaybettim. Arkadaşlar böyle bir destansı kayıp olamaz. Çok güzel kaybettim. Wow, harika kaybettim. Ama yani gerçekten pozisyon kazanç olmuştu. Sadece fili buraya koyayım da sürmesin diye oynadım ve sürünce şah çekti. Müthiş. Müthiş. Ya son pozisyon kazanç tabii ki. Sadece yapmam gereken şey şahı buradan çekmem ve sürmemdi. Nereye çekmek daha iyi? Fark etmiyor olabilir. Çünkü örneğin bir yere oynadıktan sonra şimdi bunu yapabileceğim. Ve artık piyonu da sürebiliyorum. Hatta bu daha güzel olur. Direkt sürsek daha iyi olur. Evet, hemen bitiyordu. Ama güzel. Güzel, güzel oyundu. Baştan sona çok öğretici oldu. En azından açılışla ilgili de hemen öğrenmeye çalışalım biraz. Evet. Normalde Philidor'da rakibimizin file 2 çıktığını çok görmüyoruz. Genelde hep fil C4 geliniyor. Ama file 2 biraz daha pasif ama tabii ki teoriden kaçan bir hamle. Ben tabii ki rakibe merkezi teslim ettim. Öylece durmayacağım. Bunu düşürmeye çalışacağım. Rakip engelledi bunu. Tekrar fikrimize devam ediyoruz. Burada teorinin nasıl gittiğini bilmiyorum. Lichess'in database'i güncellendi. Güncel oyun var mıdır? Bakmak gerek. File 2 de illa ki güncel oyunlar vardır da nereye kadar biz takip ettik? A4, kale E8. Ya burada fil F8'i daha öncelikle yapıyorlarmış ama çok az oyun var. Aldık. Atla aldı. Tamam, artık oyun yok. Varsa da birazdan çıkar. Buradaki kararım doğru muydu bilmiyorum ama düşüncem o ki D5'ten sonra pozisyon bana oynaması daha kolay geldi.
Ve zaten rakibim de doğrusunu yapmadı. Neyse burada ilerledik. Buraları geçelim. Ama belki bir yerde ben de avantajın azaldığını hissediyorum. Daha iyi nasıl oynayabilirdim diye bakmalıyım. At D5 oynayabiliyormuşum burada. At D5, kale A4 yaparsa at E3. Yani bunu oynamamı istiyor. Bu çok daha iyi kazançmış. Çünkü A dikeyinde geçer var. Evet, güzel. Fil B3. Yani bu da iyi olması lazım. Birazcık tabii rakibe şans verdik. Tamam, yine kazanç oldu. Ve buralar çok kolay kazanç olacak diye düşünmüştüm. Ama rakibim bence çok yaratıcı savundu. Yani ben de çok kötü oynadım açıkçası. File 5. At B6'ya evet gerek bu piyona karşı saldırıya gerek yoktu. Yine kazanç oldu. Ben bunu nasıl beceremedim? Evet, anlamaya çalışalım. Burada zaman da yok tabii ama olsun, yine de yenmem gerekiyordu. Eksi 4'ten 0'a düştü burada ve sonra tekrar kazanç olacak. Ama burada fil D3 yerine kale C2, kale F2. Ama bunu yaptık zaten. Ha, kaleyi buraya koy diyor. Bunu nasıl düşünemedim? Çok aslında zor bir fikir değil. Şahı gelmek istiyoruz bundan sonrasında. Rakip piyonu feda etsin veya etmesin. Zaten feda etmek zorunda kalacak büyük ihtimalle. Evet, şahı yavaş yavaş gelip yeneceğiz. Bu eksi 4 olurmuş ama ben bunu beceremedim. Sonra eşit oldu. Yani büyük ihtimalle beraber olması lazım ama rakibi tabii ikimiz zaman sıkışmasındayız. Kazanacağımı düşündüğüm oyunu berabere bile yapamamak çok enteresan oldu. Bunun kazanç olması lazım geldiğine kanaat getirdim fakat şahı koyu rengi, işte rakibin koyu renkli fili varken arkadaşlar yapmayın bunu. Koyu renge koymayın. Şahınızı böyle yan tarafa beyaza koyun ki rakip fil işlevsiz kalsın. Hatta bu hamle de hatalıymış. Rakibin bu hamleden sonra berabere yapabiliyormuş. O da fille şah çekerek önemli bir hamle. Tabii ki sebebini anlamak mümkün. Çünkü fil görüyorsunuz iki piyonu kontrol edebilir. Eğer piyonların arası ayrık olsaydı fil onları kontrol edemeyecekti. Ama filler böyle bitişik durumdaki piyonları aynı çaprazda oldukları için kontrol edebiliyorlar. Evet, umuyorum böyle güzel oyunlar oynamaya devam edeceğiz. Çok güzel bir oyundu bence. Kaybetmiş olmam bu anlamda beni üzmedi. Çünkü bayağı rakibimin karşı oyunlarını engellemem gerekiyordu. Özellikle pozisyon çok kazançken tabii burada zaman az. Burada kendimizi suçlayamayız ama en azından daha zamanın iyi olduğu bölümde kaldı ki burada direkt A4 yapsam zaten durduramıyormuş piyonu. <laughs> Mesela bunları fark etmek lazımdı. Ben burada tekrar duraksadım. At B6 yerine fil E4 gelmek mesela çok daha basit olurmuş. Tabii ki diyeceksiniz ki niye hani böyle yapmadın? Ben buraya gelecek diye çekinmiştim. Oysa ki makineye göre kaleye buraya gelmesi lazım. Zira ben kalemi böyle geldiğim zaman yine piyonu durduramıyor. Kalenin A8'e geldiğini tamamen unuttum bu arada. Çok basit bence bunu yapması ama oyun sırasında bana çok kolay gelmedi. Maalesef zaman da daralıyordu. Ben kolay kazanacağım diye düşünmüştüm. Dümdüz kaybetmiş gibi oldum son tarafta. Ama güzel oyundu. Böyle böyle kaybetmeye biraz razıyım çünkü diğer türlü dümdüz kaybedince O daha fena oluyor. Evet, umuyorum. Daha sonraki videolarda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Araları uzatmamak istiyorum. Olimpiyatlar başlayacak. Olimpiyatlarda canlı yayın yapmaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar diyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.